Erol abi, seninle beraber röportaj yapabilir miyiz Erol abi?
Evet, yapabilirsiniz. Ama ortadayız. Gerizekalı, öleceğiz şimdi.
Erol abi, donunu çıkartır mısın her şeyini? Erol abi, ben bir tane atom yok fıstık kelele tost istiyorum abi. Duvar istiyorum.
Bir dakika. Yapalım hemen.
Oo, Erol abinin mekanı da çok güzel ya.
Bunlar bunu hop, tamamdır. İkisinin karışımı fıskalyalı tostu yapar. Şuradan havuç da yiyeyim de. Al, ikisinin karışımı oldu.
Oo yeah, çok teşekkür ederim abi. Abi bir kere giriş yapar mısın abi, ne olur?
Merhaba arkadaşlar, ben Tostçu Gürol. Yepyeni bir tost çekimiyle karşınızdayız. Bugün sizlerle fıstık tost yapacağız.
Herkese merhaba, ben Gürol. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz. Minecraft'ta Survival değil, Vast Universe atmayı tez gençlik sen zevkle like, yorum atarsanız ve sevinirsiniz ve millete target atarım. Atmazsanız target atarım size. Böyle target atarım. O FPS düşüyor. Target atarım. Neyse gençler, bugün konum ise ne biliyorsunuz mu? Bugün konum ise neden kanal ismini değiştim.
Kanka ortaya gelsene.
Ve bugün yanımda Berkay, hoş geldin kanka. Bu arada kanka bekle, setliği kovalıyorum.
Hoş bulduk da ortaya gelir misin?
Geliyorum kanka, geleceğim, bekle, şu setliği keseceğim. Target atıyorum.
Nerede kanka? X, Y, Z ver çabuk.
Bekle dur.
F3'e bas.
Dur bekle dur kanka, basacağım. Oh yeah, bu adamı keseceğim kanka.
Kardeşim F3'e basabilir misin?
Ah, ortaya geldim. Ortaya geliyor adam bak. Ortaya geliyor.
Tamam geldim.
Ah kanka öldür, ölüyorum.
Nerede o? Gördüm gördüm. Tamam gördüm, bana geliyor.
Kanka ölüyorum.
Lan!
What the fuck, sen sandım onu, dalmadım kanka, teamine götürdü oç. Tostçu Erol abi.
Geri dön, geri dön. Sağa dön, sağa dön.
Öyle yapacağım, öyle yapacağım.
Tamam.
Erol abi yardım et bana please. Sik, sik onu Erol abi. Sik, kaç Erol abi, kaç. Oh yes. Sağ.
Ne yapıyorsun kardeşim sen ya?
Her neyse.
Al şunları.
Gençler. Adam geldi kanka.
Anam.
Kanka her şey karşılıklıdır yani.
Helal lan sana. Helal lan, şunları al. Çabuk al. Kaçalım buradan.
Çık çabuk.
<laughs>
Çabuk Erol abi, çabuk çabuk.
Çete baksana.
<laughs> Gençler şu an <laughs> Eren'in hesabında <laughs> Berkay, ondan dolayı da.
<laughs>
Neyse.
Utandım lan.
<laughs> Neyse bir dakika, bugün yanımda Erol abi var. Hoş geldin Erol abi. Şöyle bir şuraya doğru geç.
Hoş bulduk kardeş.
Erol abi, seninle beraber röportaj yapabilir miyiz Erol abi?
Evet, yapabilirsiniz. Ama ortadayız. Gerizekalı, öleceğiz şimdi.
Erol abi, donunu çıkartır mısın her şeyini?
Erol abi ben bir tane atom yok fıstık helali tost istiyorum abi. Duvarı sikmek istiyorum.
Bir dakika yapalım hemen.
Oo, Erol abinin mekanı da çok güzel ya.
Bunlar bunu hop tamamdır. İkisinin karışımı fıskallalı tostu yapar. Şuradan havuç da yiyeyim de. Al, ikisinin karışımı oldu.
Oo yeah, çok teşekkür ederim abi. Abi bir kere giriş yapar mısın abi, ne olur?
Merhaba arkadaşlar, ben Tostçu Gürol. Yepyeni bir tost çekimiyle karşınızdayız. Bugün sizlerle fıstık tost yapacağız. Kaç kaç.
Oh yeah, çok güzel drop girdi ve adamı da kestim. Ya kanka her şey karşılıklıdır biliyorsun ama burada bir tane fake adam diyorum. AFK adam var.
Kanka fake adam değil benim izleyici. Berkay yapar, evet. <laughs> Haha, evet, Eren'in izleyicisini çalma keyif.
Evet. Keyif. Neyse. Şunları da al kanka. Şöyle şöyle arkadaki ayarek.
Kanka chestplate al. Al chestplate al.
Tamam. Of of kanka, o şey yiyen adam neydi? O rekt yiyen adam nerede? Oraya doğru kaçtı. Şşş, merhaba bebekler. Neyse gençler, ben konumu anlatamadım ya. Ben neyi değiştirdim biliyor musunuz mu geçen? Bence Gürol Çalışkan, yani kendi ismim gençler daha da hoştu ve nasıl desem. Oh gençler, ben çünkü YouTube'a başladığımda Gürol Çalışkan diye başlamıştım ve yani kendi isminize daha da çok
Kanka gel iron kılıç yapalım ikimize. Arkadaşlar ben söyleyeyim.
emek verdiğinizi anlatıyorsunuz.
Bu kanka bu skin'i yani Gürol 2 sene önce Minecraft'a başladığında falan ilk önce yaptığı şey yani bu skin oldu. Ben de buna green screen yapmıştım o zamanlar falan işte. Bu skin'i kullanmayı istedi. Ben de kullan falan dedim. Banner gayet güzel. Bütün thumbnail'ları falan vardı.
Evet.
Ben de kullan dedim. İşte böyle kullanıyor ve yani YouTube'a başlarken Gürol falan, Gürol Çalışkan olarak iş yaptım. İsmini de kendisi yaptı. Really Punch birazcık gavur ismiydi o yüzden. Yok bu kadar.
Gavur, kavur.
Gavur.
<laughs> Kavurma.
Gavur.
Dediğimiz gibi gençler, video tam 170 like gelsin, like'ımız yükseldi. Şu videoyu izledikten hemen inşallah 2000 like olmuştur. Bakalım gençler, bu arada 5000 like'da büyük ihtimalle çift facecam yapacağız Berkay'a.
Kanka alsın şunları. Senin yoksa.
Çift facecam video gelecek. O zamana kadar Berkay'da 10.000 olacak. Yani Berkay ne zaman 10.000 olursa o zaman çıkacağım. Niye bu çöpleri attın ki bana? Sebebi neydi ki?
<laughs>
Bu arada gençler, ben şu an göt ağrısından zar zor duruyorum. Şu an popo ağrısından zar zor duruyorum.
Zehirlendi. Kanka botunu atsana bana botunu. Biri bot 5000 abone getiriyor. 10.000 abone olayım.
Bir dakika.
Al kanka 10.000 abonelik bot attım. Kanka 10.000 bana 5000 abone geldi. Sana 10.000 abone geldi mi?
Oha geldi.
Hadi o zaman izlenme botu da atalım. Evet. Nereye gidiyoruz kardeşim biz? Bu arada gençler bütün hepsi yani böyle şakadır.
Aa, izleyici çıktı. Buradan sana kalp kardeşim. Siteyot 098 al.
Bu arada arkadaşlar ya çıktı. Gürol'a hala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Bu arada senin ayrı kılıcın var değil mi? Ayrı kılıç attım ben sana.
Evet.
Ne?
<laughs> Neyse gençler, devam ediyoruz. Demin internetim gitti. Garip garip şeyler oldu. Fuck bitch. Fuck bitch. Bugün aynen kanka, garip garip şeyler oluyor.
Hala internet laglı.
Neyse gençler, kusura bakmayın.
Tamam ben de varım dedim işte.
Aynen Berkay'la dalacak artık adamlar. Ölme kanka. Şu an nedense gençler çok iyi internetim gidiyor.
Geldi. Güzel güzel.
Oh yeah, Eren Team. Gençler burada Eren'in izleyicileri varmış ya. Aha, gökyüzünde uçuyorum ben, tamam. Şşş.
Yok lan şey team olacaklar mı yazdım ben?
Kanka şimdi oha.
Kaç kaç.
Gençler interneti kötüleşti birden. Kanka çok az yerim var.
Vur ona.
Vur bir tane. GG. Yardım et.
Kaç.
Öldüm. Bir kalbim var. Bir kalbim var. Ah. Ah. Ağacın arkasına giriyorum. Ah. Sincap gibi. Kaç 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 kaç. Kanka öleceğim. Al 3 tane oku. Şu 3 tane oku al. Erol abi, Erol abi. Al.
Bir dakika kanka, bir dakika. Dur.
Erol abi sana ok attım Erol abi.
Al şunu aga.
Bende var oğlum onlar.
Ya gel.
Ah, öleceğim.
Uğraştırma beni ya.
Bekle beraber ananı sikti. Ah, belamı sikti.
9 kalbi var lan. Dal dal, tamam alırsın. 9 kalbi var ama.
Boğulurum neyse. Hurra! Ah!
Olta at dal.
Aa, internetim kötü. Neyse gençler, videomuzda sonuna eğer videomu da beğendiyseniz gençler gidip like yorum atabilirsiniz. Görüşmek üzere. Ve bye bye.